Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapacaksın Deniz bize?
Zencefil kurabiye adam yapacağız annem.
Denizciğim, zencefilli kurabiye adamları yaparken hangi kalıbı kullanacaksın?
Bu kalıbı kullanacağım.
Gösterir misin bir izleyenlere kalıbı?
Bak, kafası bu, elleri,
Gösterir misin şöyle döndürüp bir izleyenlere?
bu vücudu ve bu da ayakları. Bak.
Evet. Şimdi ilk olarak bir yemek kaşığı tereyağı mı koyuyoruz?
Tereyağı. Şimdi bir kez hmm, ne koyuyoruz?
Şimdi pekmez koyacağız. Tamam mı?
Pekmez. Hmm, mini bakery.
Şimdi pekmezini koyabilirsin. Şimdi onu karıştır bakalım.
Yarım kaşık zencefil.
Koy bakalım zencefilini.
Teşekkürler. Wow, yumurta. Ben, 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 ben. Bana da ver. Zeytin koyduk. Kaşar koyduk. Bardak kase yumurta koydum.
Güzel koktu mu?
Koktu. Çok güzel oldu. Çok güzel kokuyor. Çok güzel bir zencefil kurabiye adam olacak.
Kabartma tozunu eklemedin.
Vay. Çok güzel bir zencefil kurabiye adam koktu.
Koydum.
Şimdi o hamur dinlenecek değil mi?
Üstünü örteceğiz.
Öyle.
Ama sen şunu üstünü açma. Tamam mı? Bu burada dinlensin arkadaşlar. Ben de ne izleyelim. Hamurumuz dinlendi. Şimdi masaya vuruyorum.
Evet, şimdi şunun üstüne koyalım Denizciğim hamuru. Hı, tamam.
Ne bakayım zencefil kurabiye adam. Wow! Pişmiş. Pişmiş sanırım. Onun gözlerini yapmamız gerek.
Evet, bir sonraki videoda yaparız onu da.
Şimdi zencefil kurabiye adamımız hazır. Hmm. Değişik, değişik.
Lezzetli mi?
Lezzetli. Bye bye. Görüşürüz.